Bunlar geldi be.
Şöyle içeri biz girelim. Pazarlık yapalım. Konuşalım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hadi mübarek komşu.
Hoş geldin kızı. Dur öpme.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Allah tamamını erdirsin.
Yok bir şey.
Heyecanlandın mı?
Herhalde çok normal değil mi? <laughs>
Ne oldu?
E bir garipsedi. Kolay şey değil.
Kim o? Sen mi? E yani.